Merhaba dostlar, ne yaptınız? 2020 harika geçti demek isterdim ama herhalde dezenfektan ve maske üreticileri dışında kimse için iyi geçmedi desek yerinde olur. Sinema dünyası da elbet bundan nasibini aldı. Sinemalar kapandı, birçok film sinema perdesi yerine internete geldi. Buna rağmen harika filmler izleme imkanı yine de bulabildik. Ve ben de bu sene izlediğim en iyi 15 filmi sizin için listeleyeyim istedim. Siz de kendi listelerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. İşte karşınızda 2020'nin en iyi 10 filmi. Wonder Woman 1984'ü izlemek için HBO Max kullanmak, WandaVision için Disney Plus mı almak istiyorsunuz? Bu videonun sponsoru Smart DNS Proxy ile %50 indirimle maalesef ülkenizde servisimizi kullanamazsınız. Hatalarına elveda diyebilirsiniz. Üstelik VPN'lerin yavaşlığı ile de uğraşmazsınız. İndirimli abonelik veya ücretsiz denemek için açıklamadaki linke tıklayabilirsiniz. Listemizin 10. sırasında caz müzisyeni olmak isterken kendisini ortaokulda öğretmen olarak bulan bir adamın geçirdiği bir kaza sonrası ruhlar alemine yolculuğunu ve gerçek hayatına dönmek için uğraşısını konu alan Soul var. Disney Plus'ta izleyebileceğiniz Jamie Foxx ve Tina Fey'in başrolünde olduğu bu Pixar animasyonu çizimlerinden müziğine, derdini anlatma biçimine kadar o kadar doğru notalara basıyor ki yılın bitmesine 5 gün kala listeye girmeyi başarıyor. Özellikle ağırlıklı olarak çocukların izleyeceği bir işte bu kadar dünyevi konuların altından başarıyla kalkmak da gerçekten muazzam. Tavsiyemdir. Kendi ölümünü sahneleyen çılgın bir bilim adamının geliştirdiği görünmezlik kıyafetiyle eski sevgilisini terörize etmesini konu alan The Invisible Man 9. sırada. Elisabeth Moss'un da muhteşem oyunculuğu ile klasik bir gerilim filminden çıkıp psikolojik bir maceraya sürüklendiğimiz Wells uyarlaması bu listede sinemada izleyebildiğimiz nadir filmlerden biri ayrıca. Mutlaka izleyin. 8. sırada ise yılın güzel sürprizlerinden His House var. Sudan'dan İngiltere'ye kaçan mülteci bir çiftin yeni hayatlarına alışma çabasını anlatırken birden işlerin bir korku filmine dönüştüğü Netflix filmi, drama ve gerilim janralarının birbirine o kadar güzel yediriyor ki listemize girmeyi başarıyor. Kendi kültüründen kopma, kendi kökenlerini unutma temalarını birer korku öğesine dönüştürmek oldukça yaratıcı bir fikir. Remi Weekes'i takip edelim bu arada. İlk yazıp yönettiği filmi harika çıktı. Hoş, ilk yazıp yönettiği filmi harika çıkıp sonra çok kötü olan <laughs> insanlar da var ama olsun.
Aslında zaman döngüsünü konu alan Groundhog Day gibi çok sevilen ve iyi filmler var. Buna rağmen 3 düğün davetlisinin aynı günü tekrar tekrar yaşadığı Palm Springs fark yaratmayı başarıyor. Zamanlaması yerinde esprileri, Brooklyn Nine-Nine'dan hatırlayacağınız Andy Samberg ve Cristin Milioti'nin yerinde performansları ile Hulu yapımı Palm Springs bu sene yayınlanan en iyi filmlerden biri ve en iyi romantik komedi filmi olmayı başarıyor. Sırada Mindhunter'a Netflix'e yeterince abone ve izlenme getirmediği için devam etmeyen David Fincher'ın filmi Mank var. Sanırım içimde bir şeyler var David Fincher'a karşı. Gary Oldman'lı, Amanda Seyfried'lı, Lily Collins'li, Charles Dance'li harika kadrosuyla sinema tarihinin en önemli filmlerinden Citizen Kane'in yazım sürecine ve dönemin ruhuna ışık tutan Mank, yılın en iyi filmlerinden biri olmayı başarıyor. Umarım Netflix'e Mindhunter'ın getiremediği abone ve izlenmeyi getirmiştir. Netflix'ten Amazon'a geçiş yapıyoruz. İşitme duyusunu kaybeden bir punk metal bateristinin kariyeri, sevdiceği ve hayatı üzerine maksatlı bir şekilde sessiz bir film olan Sound of Metal listemizin 5. sırasında. Riz Ahmed'in bence Oscar adayı olması gereken performansı ile içinize işleyen film, yılın izleyeni en zorlayan ve en çok ödüllendiren filmlerinden biri. Mutlaka izleyin. Listemizin 4. sırasında ise istenmeyen hamileliği sonrasında ne yapacağını bilemeyen bir kadının kuzeniyle birlikte bu sorunu çözebilmek için New York'a yolculuklarını konu alan Never, Rarely, Sometimes, Always var. Melodramaya bulaşmadan kadınların günlük hayatlarında maruz kaldıkları baskıları çok doğal bir şekilde beyaz perdeye taşıyan filmde başrol oyuncumuz Sidney Flanigan da harika bir performans sergiliyor ilk filmim demeden. Empati sorunu olan erkeklere göre değil biraz, tavsiye etmiyorum o yüzden onlara. Sırada ülkemizde kendisine 2020 yılında vizyon şansı bulan Jojo Rabbit var. İkinci Dünya Savaşı sırasında Adolf Hitler'e hayran olan ve onun hayaliyle konuşan bir çocuğun evinde saklanan Yahudi kızıyla kurduğu ilişkiyi anlatan Taika Waititi'nin komedisi beni büyüledi. Öğretilmiş nefret ile gerçeklerin küçük bir çocuğun minicik kalbinde çatışması büyüleyici bir film ortaya çıkartıyor. Bu filmi izleyip Hitler övgüsü yapıyor diyen de var. Yani herkese kurgu film izletilmemeli. Bu arada yan karakter olarak karşımıza çıkan Scarlett Johansson'ın performansı da büyüleyiciydi. Keşke bu tarz daha fazla rolde izlesek.
Sırada Türkiye dağıtımcısı Pinema yüzünden vizyon şansı bulmayan hem 2019'da hem 2020'de bir film var. 1917. Birinci Dünya Savaşı sırasında 1600 kişinin hayatını kurtarabilecek bir tuzağa haber vermek için imkansız bir yola çıkan askerlerin hikayesini tek planda kesintisiz bir şekilde izlediğimiz film, Roger Deakins'ın inanılmaz sinematografisiyle adeta sinema sektörünün geldiği noktayı gösteriyor. Eğer bekleyebilirseniz bu sene TM'ye getirecekmiş dağıtımcı olarak, sinemada izleyin. IMAX'te çıkarsa izleyin ama izleyin yani bir şekilde. Bu yıl listeme girmeyi kıl payı kaçıran filmlere geldi sıra. Birinciye geçmeden önce The Vast of Night, The Devil All the Time, I'm Thinking of Ending Things, Bad Education ve çok sevdiğim Knives Out bu senenin bonuslarıydı. Sıra geldi listemizin birinci sırasına. Listemizin birinci sırasında Türkiye'de festivalde gösterilen Nomadland var. Ekonomik buhran nedeniyle her şeyini kaybeden bir kadının nomad yani göçebe olarak hayatını sürdürmeye çalışmasını konu alıyor film. En oyuncu gibi olmayan oyuncu Frances McDormand'ın dokunduğu, konuştuğu, tanıştığı herkese hayat verdiği bu yol macerası senenin en iyi filmi bizce. Birinciye ekipçe karar verdik. Diğerlerinin çoğuna ben karar <laughs> versem de. Mutlaka ama mutlaka izleme şansınız olduğunda kaçırmayın. Umarım bu listede kendinize izleyebilecek kaçırdığınız bir şeyler bulmuşsunuzdur. Daha fazlasını isterseniz her sene olduğu gibi en iyi 10 Türk filmi ve en iyi 10 yeni dizi listelerimizde kanalda olacak 2 ve 3 Ocak'ta. Hemen kartlarda çıkmıştır zaten. Başta da dediğim gibi kendi listelerinizi de benimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla insana ulaşmamız için videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Ben Berk, iyi ki varsınız dostlar. Birlikte nice mutlu yıllara.